Bugün sizlere öyle bir alev topu göstereceğim ki Tarık kardeşimiz ya gerçekten şovunu yapmış arkadaşlar. Bugünkü roket balonlu alev topu saldırımızda depremle bir başlangıç görüp kraliyet şampiyonunun roket mızrağından verim görürken bir yandan da roket balon destekleri sağlanmaktadır. Kraliyet şampiyonu sağ taraftaki tekli cehennem kulesine doğru ilerliyor. Tilkinin görünmezliğinden ve atılan görünmezlikten faydalanıp X ile tekli cehennem temizliklerini gerçekleştirirken sol taraftan roket balon destekleri gelmeye devam ediyor. Bütün dış tarafta alev topunun gideceği noktalar kapandıktan sonra görünmezlikler atılıp merkez tarafa atılan alev topundan sonra köyde savunma namına bir şey kalmıyor arkadaşlar. Daha sonrasında kraliçe devreye giriyor. Koruyucuyla kraliçe el ele ilerleyişini sağlarken bu alandan süper ejderin temizlendiğini paylaşalım. Sağ taraf, sol taraf her yer tertemiz arkadaşlar. Bir tek belediye binası noktasındaki savunmalar kalmış konumda. Bu etaptan süper duvar kırıcı ile birlikte yol açılırken kraliçe koruyucu el ele üst tarafa doğru geldi. Bu noktada buz golem patladı. Savunmalar bir durduruldu. Belediye binası hasar vermeye çalışsa da arkadaşlar arka tarafa doğru ilerleyen kraliçenin aksiyon figürü ve sihirli aynası devrede. Şifacılar arkadan cam basıp cam basıp duruyor. Sağ taraftan bir barbar kral gönderimi görmekteyiz. Belediye binası etabı roket balonların desteğiyle yerle bir edildi. Kraliçe koruyucu devam ediyor. Kral devam ediyor. Tomruk kullanımı yapmamış. İki tane de görünmezliğini arttırmış. Eline koluna sağlık kardeşim.